Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbena ğfir lena ve li ihvanina ellezine sebekuna bil iman ve la tec'al fi kulubina gillen lillezine amenu. Rabbena inneke raufur rahim. Rabbena la tuahidna in nesina ve ahtana. Rabbena ve la tahmil aleyna isran kema hamaltehu alellezine min kablina. Rabbena ve la tuhammilna ma la taqate lena bih. Ve'fu anna ve gfir lena verhamna ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Rabbi ic'alni mukimes salati ve min zurriyeti. Rabbena ve tekabbel dua. Rabbena ğfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumun hisab. Ya Erhamer Rahimin, Ya Rabbel Alemin. Ya merhametlerin en merhametlisi olan, affedicilerin en büyük affedicisi Allah'ım. Ellerimizi açtık. Günahkar nefsimizle sana yalvarıyoruz. Bu gecede Levh-i Mahfuz'dan Cibril-i Emin'e teslim ettiğin Kur'an-ı Kerim hürmetine bizleri, dünyamızı, ahiretimizi cennet eyle ya Rabbi.
Amin.
Tüm kardeşlerimiz yaptığı duaları kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Duada inatçı eyle ya Rabbi.
Amin.
Duana da ısrarcı eyle ya Rabbi. Duanız olmasa neye yararsınız bize buyuruyorsun. Ya Rabbi sana yalvarmayacağız, kime yalvaracağız? Bizleri bağışla ya Rabbi.
Amin.
Bizleri bağışla ya Rabbi. Günahlarımız çok çok ama senin affın günahlarımızdan çok. Bağışlaman, merhametin günahlarımızdan çok. Bizleri bağışla ya Rabbi. Bizleri devletsiz, dinsiz yaşatma ya Rabbi. Devletimizin kıblesini Roma'dan Kabe'ye çevir ya Rabbi. Batı kanunlarını tarihin çöp sepetine at ya Rabbi. Yeryüzünde hakim olduğumuz o devrelerin anayasası Kur'an-ı Kerim'i hayatımıza yasa eyle ya Rabbi. Resulullah Efendimizin hayatını hayatımıza yol eyle ya Rabbel Alemin.
Amin.
Son nefeste buyurun eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek güzel şekilde ruhumuzu almayı nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, ya Ekrem Ekremin, sinek kanadı kadar hiçbir değeri olmayan, şu dünyanın süsüne aldanıp da hepimize bir nefes yakın olan, ölüm ve ahireti unutan gafil kullarından eyleme ya Rabbi. Binalara, dairelere, yatlara dalıp da belki yarın gireceğimiz kabir evini unutan kullarından eyleme ya Rabbi.
Amin.
Mallara, makamlara, şöhretlere dalıp da kızım Fatıma, babanın peygamber olduğuna güvenme. Öyle büyük duruşma günü var ki Allah izin vermezse ben de seni kurtaramam buyurdu. O dehşetli mahkeme günü unutan kullarından eyleme ya Rabbi.
Amin.
Ahirette hesaba çekilmeden dünyada yaşarken hesabını iyi yapan kullarından eyle ya Rabbi. Günahlara dalıp da bedava parasız tövbeyi kaçıran kullarından eyle. Kullarından bedava parasız tövbeyi kaçıran kullarından eyleme ya Rabbi.
Amin.
Tövbede ısrarcı eyle ya Rabbi.
Amin.
Tövbe yapıp tekrar dönenlerden eyleme ya Rabbi.
Kainatın güzelliğine dalıp da seni unutan kullarından eyleme ya Rabbi.
Amin.
Hastalarımıza şifa ver ya Rabbi.
Amin.
Şafi ismin hürmetine şifa ver ya Rabbi. Rabbi enni messeniye dur ve ente rahmur rahimin. Eyüp Aleyhisselam'ın yalvardığı gibi yalvarıyoruz. Ya Rabbi sıkıntı beni sardı, hastalıklar sardı. Bana merhametinle muamele eyle. Eyüp Aleyhisselam'a bu dua karşılığı verdiğin şifayı hastalarımıza da ihsan eyle ya Rabbi. Yataklara düşürme ya Rabbi. Hastane köşelerinde, evlerde çekenleri çektirme. Merhametinle muamele eyle ya Rabbi. Kaldıramayacağımız hastalıklarla, belalarla, musibetlerle, fitnelerle, zelzelelerle, afatlarla, düşman işgalleriyle bizleri imtihan eyleme ya Rabbi. Nesillerimizi namaz kılanlardan eyle. Daima namaz kılanlardan eyle. Camiye geç değil, genç gelenlerden eyle. Camide huzur bulanlardan eyle.
Amin.
Kuş kafeste münafık camide darlanır buyurdu aleyhisselam. Camilerimizi bizlere huzur evi eyle ya Rabbi.
Amin.
Eşi olmayan gençlerimize hayırlı iş, rızık kapılarını aç ya Rabbi.
Amin.
Eşi olmayanlara internet yoluyla, sapık yollarla eş değil, aile istişaresiyle güzel ahlaklı eş lütfeyle ya Rabbi.
Amin.
Nesilleri olmayanlara hayırlı nesiller ihsan eyle ya Rabbel Alemin. Ya Ekremel Ekremin, Müslümanları Müslümanlara musallat eyleme ya Rabbi.
Amin.
Müslümanları Müslümanlarla imtihan eyleme ya Rabbi.
Amin.
Müslümanların düşmanlarını Müslümanlardan eyleme ya Rabbi.
Amin.
Düşman işgalinden Müslüman ülkenin tamamını kurtar ya Rabbi. Kültür emperyalizmi işgalinden kurtar ya Rabbi.
Amin.
Ya Ekremel Ekremin, Kur'an-ı Kerim'in önünü aç ya Rabbi. Kur'an'ı bu ülkeye yasa eyle ya Rabbi.
Amin.
Kur'an okullarımıza ders kitabı koyan, ahlak derslerini koyan, Resulullah'ın hayatı, siyer derslerini koyan kullarından razı ol ya Rabbi. Engellerini kaldır, hizmetlerini daim eyle ya Rabbi. Bizi devletsiz yaşatma ya Rabbi, vatansız yaşatma ya Rabbi. İmam-ı Rabbani Hazretlerinin dediği gibi devleti olmayanın dini yoktur. Devlet yoksa dini yaşayamayız, namusları koruyamayız, canların emniyeti devlettir. Ya Rabbi, İsmi Azam hürmetine, bu Beraat Gecesi hürmetine, İsmi Azam, İsmi Şerif'in hürmetine, Osmanlı Cihan Devleti'nin oğlu Türkiye'yi yeniden dünyanın cihan devleti eyle ya Rabbi.
Amin.
300 yıldır devam eden bu karanlık gecenin nurlu sabahını ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
Beraatımızı zulümle, zalimlerden kurtuluş eyle ya Rabbi.
Amin.
Beraatımızı beşli çeteden kurtuluş eyle ya Rabbi.
Amin.
Beraatımızı cennet eyle ya Rabbi. Kur'an'la beraat edenlerden eyle. Resulullah'ın hayatıyla beraat edenlerden eyle ya Rabbi.
Ümmeti Muhammed'in zenginlerine Karun gibi cimri eyleme. Hazreti Ebu Bekir Sıddık gibi cömert eyle ya Rabbi.
Amin.
Ümmeti Muhammed'in idarecilerini Yezid gibi zalim eyleme. Hazreti Ömer'in Faruk gibi adil eyle. Ümmeti Muhammed'in kadınlarını, kızlarını, erkeklerini hepimizi yalancı, hayasız, edepsiz, dolandırıcı eyleme ya Rab.
Amin.
Hazreti Osman Zinnureyn gibi edep, haya, ahlak sahibi eyle ya Rabbi.
Amin.
Ümmeti Muhammed'in alimlerini, hocalarını bölücü, fitneci, kavmiyetçi eyleme ya Rab.
Amin.
Darbeci, ihtilalci eyleme ya Rab.
Amin.
Hazreti Ali Kerremallahu vecheh gibi din vatansever eyle ya Rabbel Alemin.
Amin.
İsrail'in sonunu Firavun'un sonu eyle ya Rabbi.
Amin.
Gazze'yi beraat ettir ya Rabbi.
Amin.
Doğu Türkistan'ı beraat ettir ya Rabbi.
Amin.
Doğu Türkistan'ı Çin zulmünden beraat ettir ya Rabbi.
Amin.
Gazze'yi İsrail zulmünden beraat ettir ya Rabbi.
Amin.
İsmi Azam hürmetine, Kur'an-ı Kerim hürmetine, hiç kıramayacağın Resulullah Efendimizin hürmetine, İsrail'in sonunu Firavun'un sonu eyle. Türkiye'yi İsrail'in Azrail eyle ya Rabbi.
Amin.
Şam'ın Fatih'ini kısa zamanda Kudüs'ün Fatihi eyle ya Rabbi.
Amin.
Seneye Berat gecemizi Kudüs'te Kudüs bayramında kutlamayı nasip eyle.
Amin.
Siyonist'in oradan kovulduğu sene eyle ya Rabbi.
Amin.
Ömrümüzün son gününü günlerimizin en güzeli eyle. Amin. Ömrümüzün son gününde sözlerimizin en güzel söz eyle. Amellerimizi en güzel amel eyle ya Rabbi.
Amin.
Bize birlik ver ya Rabbi.
Amin.
Bizi parti purtu kardeşi eyleme ya Rabbi.
Amin.
Tarikat kardeşi değil, mezhep kardeşi değil. İman kardeşi eyle, Müslümanları ümmet eyle ya Rabbi.
Amin.
Irkçılıktan hepsini kurtar ya Rabbi.
Amin.
Bizleri ümmeti Muhammed eyle ya Rabbel Alemin. Resulullah Efendimiz'i rüyalarımıza ikram eyle. O şefaatine nail eyle. Ümmetim dedi ki ümmetlerinden eyle. Amin diyenlerle Kabe'de buluştur. Medine'ye kavuştur. Mescid-i Aksa'da kucaklaştır ya Rabbel Alemin.
Amin.
Üzerlerimize çok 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 haklar bulunan can ana babamızdan razı ol ya Rabbi.
Amin.
Ana babamıza merhamet eyle.
Amin.
Mağfiret eyle.
Amin.
Rabbirhamma kema rabbeyani sahira. Küçükken bizlere nasıl merhamet ettilerse ana babamıza merhamet eyle. Ecdadımıza merhamet eyle. Şehitlerimize, gazilerimize merhamet eyle. Ya Rabbel Alem sonumuzu güzel eyle. Son nefeste imanı kamille göç etmeyi nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Kızlarımıza bolca örtülerini sevdir ya Rabbi.
Amin.
Giyinip çıplak moda örtülerinden kurtar ya Rabbi.
Amin.
Sahabe annelerimizin örtülerini sevdir ya Rabbi.
Amin.
Kabe-i Muazzama'nın örtüsünden bin defa kıymetli bolca örtüleri kızlarımıza sevdir ya Rabbi.
Amin.
Açık geçseler de kabirde mutlaka herkes örtünecek. Kabirde kefenle örtünmeden yaşarken örtünme Lütfunu kızlarımıza, gelinlerimize, Müslümanların hanımlarına, kızlarına lütfeyle ya Rabbel Alemin.
Amin.
Dualarımızı Beytullah'taki dualara ilhak eyle ya Rabbi.
Amin.
Göz açıp kapayınca kadar nefsimizle baş başa bizi bırakma ya Rabbi. Bu gece duaların tamamını kabul eyle. Hatim sahiplerini, hatimlerini kabul eyle.
Amin.
Sevabını Resul Efendimiz'e ihsan eyle.
Amin.
Bütün Peygamber-i Rızam Hazaratına, Ehl-i Beyt'in ervahına, Ashab-ı Kiram'ın, Hulefai Raşidin, Evlad-ı Resul, Benat-ı Resul, Ahbad-ı Resul, Ummahat-ı Müslümin ervahına edelim vasıleyle, şehit ve gazilerimizin ervahına, hasreten hatim sahiplerinin ve amin diyen kardeşlerimizin ahirete göç etmiş ana baba eş, bütün akraba talakatında ruhuna hediye eyledik vasıleyle ya Rabbi.
Amin. Amin.
Ya Ekremel Ekremin, daha nice yıllar böyle beraat gecelerini yaşamayı nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Ramazan, Recep'imizi, Şaban'ımızı mübarek kıl ve bizi mutlaka nice Ramazan-ı Şeriflere ulaştır ya Rabbel Alemin.
Amin.
Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil Alemin. Amin diyen kardeşlerimizin kalplerinden geçen istek dileklerini ben bilmiyorum, sen görüyorsun ve duyuyorsun. Allah'ım onların da istek ve arzularını hayra ve güzele çevirerek ihsan eyle ya Rabbel Alemin.
Amin.
Bizi başsız bırakma ya Rabbi. Bizi lidersiz bırakma ya Rabbi.
Amin.
Türkiye yeniden insanlık aleminin anası eyle ya Rabbi.
Amin.
Roma merkezli dünyayı yerine İstanbul merkezli dünyayı yeniden inşa ettir ya Rabbel Alemin.
Amin.
Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Allahümme inna nes'eluke tamamen ni'me ve devamel afiye ve husnel hatime ve husnel hatime ve husnel hatime ve necaten mazlume ve nusreten kariba ve fethen mubina kuluben haşi'a ve ulmen nafi'a ve rizken helalen tayyiben vasi'a ve umren hayren tavila ve ticareten len tebur evladen alimen salihen şakiren muvahhiden ve mücahide ve la tusallit aleyna zalima velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Allahümme salli.